Yaşlı bakım teknikerlerine e, eğitim veren bir öğretim görevlisisiniz. E, fakat Sağlık Bakanlığı verdiğiniz eğitimlerin e, sağlık ekibi içerisinde e, olmamıza yeterli olmadığı kanısında.
Evet, bir senedir.
E, bu konudaki görüşleriniz nedir? Üniversitenizde verdiğiniz eğitimler yaşlı bakım teknikerinin sağlık ekibi içerisinde olmasına yeterli mi? Yani yeterli eğitim, yaşlı bakım teknikeri diğer sağlık teknikerleri kadar üniversitede e, yeterli eğitimi alıyor mu sizce?
Evet. Şimdi şöyle, öncelikle şunu bir e, ayırt etmemiz lazım. Şimdi ben okula başladığımda ya da piyasada e, görüştüğümüz hem yaşlı bakım öğrencileri olsun, hem bu işi yapan kimseler olsun, sadece yaşlı bakım değil, gerontoloji de aynı şekilde veya hemşireler veya sosyal hizmet uzmanları. E, yaşlı nedir dediğimde hasta, geçimsiz, suratsız, işte zor kimse, hayatın sonunu bekleyen. Zannederim bir katıldığım nokta bu. Hayatın sonunu bekleyen, ölümü bekleyen. Belki yani katıldığımız durum. Ama ölüm dediğin şey işte yarına çıkacağımız belli değil. Genci, yaşlısı yok bu işin. Dolayısıyla e, hasta ve yaşlı kavramını öncelikle bir ayırmamız lazım. Biz hasta bakım teknikeri yetiştirmiyoruz. E, sağlık bakım teknikerliği unvanı veriliyor mezun olduktan sonra. Ama mevzuatta yaşlı bakım elemanı olarak çalıştırılıyor. Sağlık bakım teknikeri dediğimiz kişi dediğiniz gibi işte hatta hemşire yardımcısı diye bir bir şey de sonradan e, koydular. Ama orada en azından mesela olması lazım. Orada da değiliz. E, o zaman demek ki biz yaşlı bakım teknikeri yetiştiriyoruz. E, elbette ki Sağlık Bakanlığı'nda, e, yoğun bakım ünitelerinde, ondan sonra yaşlıyla alakalı Sağlık Bakanlığı'nın çalıştığım aynen aynen palyatif bakım merkezleri, hospisler, hospisler mesela çok e, olması gerek.
Geriatri servislerinde, palyatif bakım. Evet.
Evde bakım hizmetleri son derece kıymetli. Özellikle şu e, korona pandemi sürecinde de bunu fark ettik. E, ama mesela ülkemizde tam anlamıyla işleyemediğini ben bunun e, görüyorum. Benim karşı komşum, yaşlıları çekiyor muyumdur nedir bilmiyorum. yetmiş sekiz yaşında bir e, öğretmen emeklisi beyefendi. Ama e, hani bildiğimiz yaşlardan biraz farklı. Isparta'nın bildiği yaşlardan ya da. E, son derece aktifler. E, online oyun oynuyorlar. Mesela geçen de eşim iftarda işte bir tatlı yapmıştı. Yani iftarda beraber yemek yemiyoruz, oruç açamıyoruz, muhabbet edemiyoruz bu süreçte. E, bir tabak karşıya göndermiş. Kapıyı işte e, amca e, beyefendi açmış. E, teyzem nasıl, evde mi, ne yapıyor falan, nasılsınız, iyi misiniz diye soruyor. Ya içeride oyun oynuyor. <laughs> Kapıyı açamadı falan. Hani bu bu şekilde bir yaşlı. Ama e, geçtiğimiz günlerde evde düştü. Yani düşmüş. Hemen bana e, ulaştılar. Bundan önce bir iki ay önce de annesi vefat etmişti. Annesine bakıyordu evde. E, doksan yaşında bir teyzemizdi, vefat etti. E, beni hemen e, kapımı çaldı. Buyur amca. İşte ya e, Biraz işte düştüm, biraz da yaralarım var, ağrılarım var. Ne yapmam lazım? Hastanede gidemiyorum. Sen bir şey yapabilir misin falan. Ben dedim gerontoloğum. Hani e, bu yara bakımı ya da ne bileyim tıbbi işlemler benim işim değil. Ama hani tabii ki e, biraz bu işlerin içinde olduğumuzdan dolayı biliyoruz. E, önerilerimi söyledim e, ona. Ve dedim evde bakım hizmetleri diye bir şey var. Başvuralım. Online olarak işte başvuruluyor. E, gerekeni yapılsın. E, yirminci günündeyiz bugün. Evde bakım hizmetleri halen daha bu eve gelecek. Henüz daha gelemedi. E, evet doğrudur, haklılardır. Birçok servisler dağıldı. Herkes pandemi e, servisine, polikliniğine belki de yönlendirildi. Ama ama şu süreçte eğer evde kalıyorsak sağlık problemlerimiz devam ediyor. Hastaneye de gidemiyorsak ki bunlar yaşlı, e, gidemeyecekler. O zaman evde bakım hizmetlerinin e, tam anlamıyla gelişmesi, hatta özelleşmesi, sizin arkadaşlarınızın, meslektaşlarınızın son derece güzel girişimleri var. Hatta bugün bir e, hikayenizde, story'nizde gördüm. Diyarbakır'da da böyle bir şey açılmış. Bence olması gereken bir açık var burada, bu alanda. Madem tam anlamıyla atamalarınız ya da haklarınızla alakalı durumları elde edemiyoruz şu an için, o zaman alternatif yolları aramamız lazım. Çok da galiba bu iş yerlerini açabilmek için çok öyle izinler vesaire vesaire zorlu bir süreç yok diye tahmin ediyorum ben.
E, Hocam e, sonuç itibariyle e, yaşlı bakım teknikeri e, diyorsunuz ki sağlık ekibinin içerisine yer almak için yeterli ve e, gerekli dersleri alıyor, değil mi?
Tabii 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 son derece son derece doğru.
Hı hı.